Gücü hissedeceksiniz. Çok soğukta. Sentetik yağların yaratıcısından yeni bir sentetik yağ. Gücü hissedeceksiniz. Çok sıcakta. Nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın, bu güç sizinle. Yeni Mobil bir sıfır W kırk. Onu hissedeceksiniz. Bu güç otomobilinizi koruyacak, sizi de. Mobil bir farkı hissedin.
Sadece bir tek portakal tadında bu enerji var. Fanta, portakalın gücü.
Kabul edin artık. Yaşlı televizyonunuzun emekli olma vakti çoktan geldi. Şimdi Vestel, çalışır durumdaki eski renkli televizyonunuzu on iki milyona alıyor, yerine Black serisi yepyeni bir Vestel veriyor. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Goodyear on yıldır Formula bir pistlerinde kanıtladığı üstün teknolojisini yollara taşıyor. Aracınızı tam gerektiği anda kontrol edebilmeniz için. Güvenle. Goodyear, pistte ve yolda lastik teknolojisinde dünya lideri.
Yılın son fırsat kampanyası içeride. Şimdi bu kapıdan girin. Yüzü aşkın ürün, altı bini aşkın Profilo bayinde. Profilo son fırsat kampanyası. Herkese, herkeseye.
Bir varmış, bir yokmuş. Komili sırma mısır özü yağı kullananlara bir bilmece sorulmuş. Çarşıdan aldım bir tane, içine sığar kaç tane? Çekilişe katılanlardan on çift Mısır'a tatile gidecekmiş. yüz kişi mikrodalga fırın, bin kişi mısır patlatma makinesi kazanacakmış.
Bir komili sırma etiketi ya da teneke kapağı gönderin, çekilişe katılın. Üstelik bir litrelik şişeye kaç mısır tanesi sığacağıyla ilgili bir tahmin gönderen ilk beş bin kişiye Gorbon tuzluk takımı hediye.
Komili sırma, darısı hepimizin başına.
Arko krem. Her eve lazım. Aman! Çay mı içiyoruz, çile mi çekiyoruz belli değil diyorsanız, her bardak çaydan önce fellik fellik süzgeç arıyorsanız, demlik temizlemekten fenalık geldiyse, henüz bununla tanışmamışsınız demektir. Lipton Yellow Label demlik poşeti. Demliğe atıyorsunuz ve her zamanki gibi demliyorsunuz. Hepsi bu.
Lipton Yellow Label demlik poşeti. İyi fikir.
İş arkadaşları, hırslı çocuklar.
Radikal, her gün makro ve mikro ekonomiye, para piyasalarına tam altı sayfa ayıran tek gazete.
Paranın bilgi, bilginin de hız olduğunu biliyorlar.
Radikal, borsayı en detaylı teknik analizlerle her gün bir ekonomi dergisi zenginliğinde veren tek gazete.
İş arkadaşları ve bütün gün yanımızdan ayırmadığımız tek gazete.
Türk basınındaki radikal değişime yabancı kalmayın. Yarın mutlaka Radikal alın.
Cinsel yaşam, Gizemler Dünyası.
Burada.
Bulmaca,
Burada.
Telemagazin, burada. Paparazzi, burada. Posta.
Hepsi burada. Evet, haftada beş ayrı ek veren tek gazete Posta. Çarşamba Gizemler Dünyası. Posta ile birlikte bedava. Ruhlar, U F O'lar, reenkarnasyon.
Bilinmeyen her şey burada.
Gizemler Dünyası yarın postayla bedava. İyi gazete Posta. Maksimum gazete minimum fiyatla.
Bir dakika sayın abi. Gözcü ne istiyordu? Herkes gazete okusun istiyordu. O zaman hemen müjdeyi verelim. Gözcü artık yarı fiyatına. Yani tam beş bin lira. Dişimizden tırnağımızdan arttırdık. Bütün şartlarımızı zorladık. Vatandaşın gazetesi Gözcü yine beş bin lira. Vatandaş okusun diye Gözcü çıktı sayın abim.
Gözcü fiyatından ağır gazete. Yine beş bin lira.
Vatandaşa helali hoş olsun sayın abim.